Merhaba arkadaşlar, ben EjderCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ne yapalım? Madene inelim bir. Ama önce şuradan biraz taş toplayıp eşyalarımızı yenileyelim. Yeni eşyalar yapalım. Ya da şu madenden mi toplayayım? Öyle yapayım. Gece görüşü tekrar vereceğim. Çünkü madene ineceğiz. Meşale yapamazsam siz göremezsiniz ve şey olur. Ben görebiliyorum yine az çok da ben zaten çoğu zaman video çekmediğim zaman meşalesiz madene girerim. Meşalem de çok yok. Hatta hiç yok. O yüzden şey yapmaya çalışacağım. Gece görüşü vereceğim. Şuradaki şeyleri de toplayayım. Bu arada arkada inşaat var galiba, çok ses oluyor. Anneannemdeyim yine. O yüzden biraz yüksek sesle bağırayım, konuşayım, bağırarak konuşayım. Umarım ses size çok yüksek gelmez. Buradaki kömürleri toplayayım ben. Belki odun toplayıp sopa yapıp meşale yapabiliriz. Meşale yapmak mantıklı olur hem. Gece görüşü biterse şey olur. Bu arada gece oldu. Benim gece görüşüm olduğu için şey böyle. Biraz kömür toplayalım sabah olunca. Şu an bir dakika. Boş çıkış değil. Bir dakika, ellerim sesini duydum ben. Amanın. Enderman kardeş. Ben sana bakmıyorum. Bu arada tabletin ışığını da biraz açtım. Benim tabletin ışığı sıfırdı. Küreğim varken neden elime tutuyor? Bilmiyorum. Öyle hissettim. Şu kürekleri de birleştireyim mi? Full olacak zaten. Birleştireyim şöyle. Amanın. Aman aman aman. Şimdi sen de alacaksın değil mi? Öldüm ben, öldüm. Gece dışarıda dolaşmak. Şimdi hardcore'da olsam ne kadar riskli bir şey olurdu. Ben hardcore çek... Aman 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 aman. Su kurulmuş bana. Tamam neyse. Ama eşyalarımız duruyor galiba ya. Evet evet duruyor. Tamam kork. Evet, şimdi bu arada like istiyorum sizden. Evet like istiyorum. Like like. Like bakması bekliyorum sizden maden adına. Ne kadar like istiyorum sizden? Tamı tamına 5 like bekliyorum. Yani çok değil ama az da değil.
Kömür nereden toplamıştım ben? Şimdi o gittiğim yeri bulmaya çalışacağım. Bu arada klavye craft, şu ejder craft bitsin, klavye craft'ta yapacağım. Çok istedim klavye craft. Şöyle taş toplayalım. Toplayalım, toplayalım. Top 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 toplayalım. Sonra da biraz odun toplarız. Ben videoyu durduruyorum o zaman. Sonra geleceğim. Tabii durduramıyorum. Kazmam kırıldı, biraz topladım. Taş topladım. 54 tane hatta, biraz değil. Şimdi odun toplayacağım. Videoyu durduruyorum ki video çok uzun olmasın. Madende çok uzun zaman geçireceğiz. 1, 2, 3 bölüm geçiririz belki madende. En az 3 bölüm geçiririz. Pardon, en az 2 bölüm geçiririz. Neyse, ben videoyu durdurup odun topluyorum. Duramıyorum. Neyse şuradan durdurayım. Baltam kırılısıya kadar da odun topladım. Bu arada şimdi bazen sesim kesiliyor videonun başlarında. O yüzden şimdi sizden 4 like istediğimi tekrar söylüyorum. 4 like atarsanız, pardon 5 like, 5 like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve şimdi ne yapacağız? Tarlamıza gidelim. Hatta biraz inek öldüreyim ben şimdi. Ne olur ne olmaz. Tarlamıza da gidip bakarız sonra. Aa, 2 tane oyun koyun var. 2 tane buğdayım yetişmiş midir benim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 2 tane koyun ay 2 tane buğday yetiştiyse çok iyi olur. Nerede buğdaylarım benim? Buğdaylarım neredeydi? Bu arada şeker kamışı da gördüm. Onları da toplayayım. Ya büyümemiş kemiğim var mı benim hiç? Hiç kemiğim var mı? Heh, şu şeker kamışlarını da toplayalım. İleride kitaplığa falan ihtiyacımız olabilir. Şöyle şunları toplayıp ekelim. Burada büyüsün onlar. Ya şeyimiz var mı bizim hiç? Bir dakika. Şunları kuma ekeyim. Kumda daha hızlı büyüyor diye biliyorum ben. Bu bölümde maden yapmayalım ya da. Şey yapalım, bu bölüm gelişelim. Bir çiftlik falan yapmaya çalışalım. 2 tane koyunumuz varmış. İnşallah şey vardır. Şunları kuma ekeyim. Kumda daha hızlı büyüyor galiba. Bir yerden öyle duymuştum sanki. Kumda daha hızlı büyüyorsa bizim daha çok işimize yarayabilir. Nasıl bu kadar büyümez ya? Oyunu biraz açık mı bıraksam ki büyüsün diye. Zaten çok 14 tanelik bir yer ektim. Şimdi çok boş davran. Ah!
Yapmam gereken tek bir şey kaldı. Gerçekten yapmam gereken tek bir şey kaldı. Bana <laughs> yakışmaz mı? Ben kendimi öldürüyorum. Gerçekten nasıl iki tane... Dur, hazır eve gelmişken sandığım yok ki. Bakayım. Ah, çok güzel. 7 tane kemiğim var. Şunları kemik tozuna çevireyim. Bir sandık da yapalım biz. Odunlarımız varken. Hazır bu bölüm evi düzenleyelim falan yapalım falan yapalım. Bir sonraki bölüm madene gireriz. Adam akıllı. Önce bir gelişelim. Dış gelişimimizi yapalım. Sonra adam akıllı bir maden yaparız ki bir daha girmemiz gerekmesin. Önce sıkıcı işleri yapalım, sonra eğleniriz. Bu arada dediğim gibi aklımda şarkı yapmaya çalışıyorum. Tabii öyle çok güzel, çok güzel, çok güzel bir şarkı değil. Şöyle eğlence şarkısı var ya böyle. Öyle bir şarkı tasarlamak istiyorum ama tam da öyle değil. Biraz farklı, benim tarzımda bir şey yapmayı düşünüyorum. Peki tarlamız nerede bizim? Ben tarlanın olduğunu gösteren bir işaret yapmıştım. Temin de buraya düştüm ben, değil mi? Toprağım bitecek ya. Şu işareti galiba o. Tarlam burada olmalı diye hatırlıyorum. Hayır, <laughs> yanlış hatırlıyormuşum. İşaret yapayım ben tarlamın olduğu yere de belli olsun ha. Bir tane büyümüş, çok iyi. Şuraya şöyle bir işaret yapayım ben. Topraklarımla. Bir tane daha büyütsem oluyor. Şu en çok büyüyen. Kömüre ihtiyacımız yok şimdilik. Madene gireceğim diye tutmuştum. İki buğday çok güzel, iki tane tohum geldi. Bu arada gübreleyici yapsam da iyi olabilir. Yaparsam da iyi olabilir. Gübreleyici iyi olabilir gerçekten. Şu an koyun. İki tane koyun vardı orada. Nereye gittiler? Aha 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 aha. Gelin gelin gelin. Gelin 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 gelin. Bir tane set daha çekeyim mi ya da çekmeyeyim. Durun siz burada. Siz burada durun.
Tam siteye hiç gerek yok. Koyabilirim. Böyle daha çok hile yapıyorum. Hileye gerek yok. Güzel, hilesiz bitirelim diyor. Ejder Craft'tan sonra daha güzel bir seri başlatmayı düşünüyorum. Belki Burak'la birlikte aynı anda Minecraft oynayabilirsek Burak'la, kuzenim Burak'la birlikte bir seri yapabilirim. Ama dur bir dakika. Neden iki tane crafting var burada? Neyse, onu karıştırma şimdi. Çit nasıl yapılıyor? Yok, şuradan falan filan. Yapıştır çitleri. Yapıştır çitleri. Biraz daha odun yapıştıralım. Çitleri şöyle yapıştır yapıştır yapıştır. Bir tane de şundan yapalım. Çok da büyük bir yer yapmama gerek yok aslında. 24 tane yapmışım. Yeter, tutar bile. Umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur çünkü arkada bir makine çalışıyor. Çok yüksek ses çıkartıyor. O yüzden biraz bağırarak konuşayım. Gelin bakalım. Gelin, gel gel. Gel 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 gel. Gel sen de gel, sen de gel, sen de gel. Durun, gelmeyin daha, gelmeyin gelmeyin. Şey yapacağım. Şöyle bir alan yapayım. Ya da şu kapıya gerek yok muydu? Halı koyarak çıkabiliyoruz diye biliyorum. Şöyle. Gitmeyin siz, durun burada. Durun, durun burada. Ben size bölgeyi hazırlıyorum. Bekleyin siz burada, tamam mı? Bir dakika, çok büyük olmuş. Ben bunu nasıl tutacağım şimdi? Bir saat sürüyor bunun kırması ya. Gitmeyin siz, durun durun orada, durun durun. Durun siz orada, durun. Buğdaycıklar vereceğim size birazdan ben. Ya da dursun o burada. Gerek yok şimdi. Gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Gelin gelin sırayla sırayla. Aferin, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel şu kıyıya gelin, kıyıya gelin. Tamam. Al. Sen de al. <laughs> Aferin. Çok güzel.
7 level da olmuşum. Çok iyi. Elimdeki tavuk etini pişireyim. Sonra bir sandık yapayım. Bir sonraki madene hazırlık yapalım ya. Yine baştaki gibi öyle bu sefer bir bölümlük bir maden değil. Bayağı bir büyük bir maden yapalım. Büyük bir kanyon tarzı bir şey bulalım. Yarıklar var ya şöyle çok büyük. Onlardan bulup öyle maden yapmamız daha mantıklı olur. Daha mantıklı olur. Neyse bayağı bir sandık yapayım. 6 tane 6 tane yapayım ben şimdi. Yanlışlıkla odun yaptım. Bir tane daha yapmaya gerek yok. Ben 6 tane yapacağım. Şöyle sandık kısmı olsun. Şöyle. Çok iyi. Şimdi envanterimizdeki gereksiz şeyler. Bu hemen gereksiz. Deri gereksiz. Tahta dursun. Hoş durmasın. Gereksiz, gereksiz. Yay dursun şöyle. Balta dursun. Taşları koyalım mı? Taşlar da şöyle dursun. Çakmak taşı gereksiz. Şu da gereksiz. Şimdilik buralar da gereksiz. Şu botu giyebilirim. Crafting ne olur ne olmaz olsun. Şunu da şey pişirmeye atalım. Şöyle koyayım şunları. Şöyle ben düzenli bir adam değilim aslında. Düzenli değilim. Çünkü şöyle bir dakika ben şimdi bir tane yapayım çünkü bir tane. Şimdi şey olur. Ay kılıç nereden çıktı? Kılıç pişmez. Kılıç pişmez diyorum. Umarım duyuyorsunuzdur. Çünkü şey düşün koyma. Arkadan bir sürü bir sürü ses geliyor. 1 milyon tane ses geliyor. Bir sürü ses geliyor. Şurada dursun. Yiyelim şimdi şunu da. Yiyelim. Tamam. Hoşçakalın diyeceğim de video kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Şimdi başka ne yapalım? Başka bir şey yapalım mı? Buğdaylarımızı, kemik tozlarımızı alalım biz. Biraz güçlenince şeyde gece dışarı çıkıp iskeletleri öldürüp hem yay yapıp bir dakika şu iki tane yay varmış benim, onları birleştirsem ne kadar oluyor? Tam bir yay oluyor, öyle yapayım. Sonra ne diyecektim? Biraz daha güçlenince gece dışarı çıkıp Gece dışarı çıkıp şey yapalım. İskelet avlayalım ki kemik tozu yapalım. Kemik tozuyla da şey yapalım. Ekmek diyorum ya. Ben video dışı craft yaptığımda köy bulmuştum. Köyde bir sürü bir sürü buğday bulmuştum. Bir dakika, işaret nerede? İşaretimize gidelim. İşaretimiz şurada. Şöyle büyümeye en yakın alanları büyüteyim. Sen büyüdün. Tamam. Bana iki tane yeterli. İki tane büyüme adayı gelsin bana. Ya gitti. Neyse şunları da büyütelim. Geri ekelim. Bir gübreleyici de yapalım. Elimde odun var. Şöyle. <gasps> Ya boşa gitti ya boşa gitti ya boşa gitti. Olsun. Şöyle ekelim tekrar. Gübreleyici yapmamız dediğim gibi çok faydalı olur bizim için. Gübreleyici yapmak bizim için çok faydalı olur. <laughs> Minecraft. Tamam neyse. Şimdi arda arda doğru biliyoruz mu bilmiyorum. Ya bir susun ya, bir susun. Video çekiyoruz burada. YouTuber'lara saygı. Dur elime şunu alayım şimdi. Kaç verirler? Siz burada memnun olun. Memnun olun siz. Al sana vereyim bir tane. Aa, bir tane daha doğurdu. O zaman şimdi ben bir tane daha doğurabiliyor muyum? Hayır. Arda arda olmuyor. O zaman şunlar şimdilik elimde dursun. Onlar dursun. Gübreleyici yapıp bu videoyu bitirelim. Aslında pek zor bir şey değil. Gübreleyici yapmak bildiğiniz gibi. Hop hop kaçmayın, şimdi kaçacağım sizi. Gübreleyici şu basamaklardan koyup yapıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Ya susun ya. YouTuber'lara saygı olsun biraz. YouTuber'lara saygı bitmiş. Gübreleyici yapalım şimdi, yoksa ben unuturum. Unutkan bir çocuğum. Şöyle bir dakika. Gübreleyici bulayım. Nasılmış? Burada yok. Gübreleyicinin burada. <laughs> Neyse, netherite'le sonra bakarız. Şimdi gübreleyici bir aratayım ben. Video çok uzun oldu yine. Gübreli dediğim gibi böyleymiş. Değişir de herhalde. Şöyle şuna Yapalım. Sonra gübreleyiciyi bulalım. Bir dakika. Hala odun yapmam lazım. Şunlardan yapayım. Herhalde bu kadar yeterli olur. Şurada gübreleyici yaptım. Çok iyi. 5 tane de elimizde kaldı. Şu gübreleyiciyi koyalım bir yere. Çok iyi oldu dediğim gibi. Gübreleyici yapmamız. Daha kolay bir şekilde kemik tozu elde etmemizi sağlıyor bildiğiniz gibi. Belki bazıları bilmiyordur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şuraya, tam şuraya koyayım ben gübreleyici. Burada dursun. Evet, bu videoluk bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.